Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Nereye gidiyor?
Ben Kaan, yanımda Mert var. Bugün KM Gaming'de Survival Games'in 4. bölümünü çekiyoruz.
Evet. Dördüncü değil mi?
Hayırlısıyla. Evet, hala 4 abi.
Games değil. Mineplex.
İşte yani Survival Games.
Taş kılıç.
Hoppa.
Taş kılıç var. Taş.
Taş kılıç mı? Beni gör, beni gör kanka.
Gördüm Kaan. Geliyorum.
Bana kaç.
Geliyorum ben arkandan.
Güzel. Benim de kuş çıldırdı. Aa, adam vurdu. Yumruk attı ama galiba. Sen arkamdasın değil mi?
Evet, ben sizin arkandayım.
Tam arkamda mısın?
Evet.
Tamam.
Gelen biri daha var. <gasps> Vurdum.
Dön al. Cici.
Abi çok az kalp, çok az kalp. 3 kalp, dur. Bekle. Bekle.
Yavaş kanka.
Ay. Aa, boğaz. Acı biber yedim, boğazımda kaldı. Ya ne oluyor ya? Çok fena lag var bende.
Abi şunu da çek.
Sen oraya bak, ben gidiyorum başka yere. Bir de boş ver, ben de gideyim. Sen hepsini aldın mı?
Sende pantolon var mı fazladan deri falan?
Yok. Buraya bakalım. Bu ne?
Ne o?
Şu.
Efendim.
Tuzak mı galiba?
Oltan moltan yok değil mi?
Yok. Aa, chest buldum. Ya balta çıktı. Bir de deri kask.
Baltaya gerek yok. Ne?
Deri kask.
Bende demir var. Gel dolaşalım.
Buraya baktın sen.
Ha?
Geldi.
Aa, taş kılıç. Ama hangisinin demeci? Aynıymış. Kılıç kullanmayı yeğlerim.
Bir yukarı çıkabilsem. Hani dur, neredesin abi? Ben seni kaybetmeyeyim.
Tamam buluşuruz, o kadar problem değil herhalde.
Ben tüm evlere giriyorum kanka.
Sana şey getireyim mi? Zincir bot.
Olur. Şey geriye doğru tamam.
Seni gördüm galiba. Gel al.
Tamam. Lan kapat.
Ama
Mert, demir kask buldum sana.
Hı.
Ay ya bu demir olarak sayılıyor. Demirle aynı, demir kaskla aynı şey verdiği için. Dur.
İki.
O yumruk mu attın?
Hı hı.
Fall damage yedim o zaman. Mert map'in sonu.
Allah! Oğlum. Ödüm koptu.
Benim de az koptu. Ay.
Ha ne oluyor?
Brawler'ız ya. Sağ klik yapınca her şeye şey zıplatma. <gasps> Adam.
Adam hem de iki tane. O üç tane.
Oha! 4 tane.
La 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 la.
La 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 la.
Cici.
La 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 la.
Hadi Kaan. Go. Go.
Ne yapıyorsun lan?
Çürüketle vuruyor.
Seni.
Kürüketle vurmak.
Ha.
Çıkamadım.
Kafam sıkıştı.
Oltam moltam var mı? Adamı şey dur bakayım. Map'in sonuna doğru gidiyor.
Allah boş ver, boş ver. Kaan boş ver.
Kanka boş veremeyeceğim valla.
Boş ver Kaan. Öleceğim.
Şu an pek de umurumda değil açıkçası.
Yaklaştım. Abi çok kaçtı. Atla atla. Aa! Kaan ne yaptın?
Oha. Ne yaptım?
Adama tam vuracakken sağ klik yaptın. Uçtum.
Supply drop'u falan kaçıracağız bunu kovalayayım derken.
Abi adam kaçtı ya.
Nereye kaçtı? Öldürdüm.
Helal. Yemek yiyelim. Can var mı?
Olmaz mı canım? Gel şimdi.
Tamam kendi chestplate sal. Abi öyle niye sallıyorsun? Doğru işte.
İşte al arasından kullanılabilecekleri.
Demir bilmem ne demir.
Chestplate yok muydu ya sende deri?
Ha?
Abi şu demir.
Allah Allah tamam.
Attım ya.
Demir balta var.
Atmamışsın abi.
Öyle mi? Let's go. Ay yanlışlıkla TNT koydum.
TNT sol klik yapıyor.
Sol klik mi yapacağım?
Hı.
Aa bende iki tane olta varmış lan.
Hani
TNT sen kullan ya. Ben TNT kullanmak istemiyorum. You can't drop TNT. Neyse gitti tut TNT elimden.
TNT. O o o.
Kaan map'in sonuna gidiyoruz. Dön geri dön.
Öyle mi?
Dön geri map'in sonu geliyor. Ortaya giriyoruz abi. Cesaret yenilenecek zaten şimdi.
Abi Q'ya bastım direkt gitti itemler. 6 tane çürük et vardı, Q'la tek attım.
Kürüket mi çürüket mi diyorsun, anlamıyorum ben.
Çürük et, çürük. Neredesin sen?
Orta nerede?
Şuradan çıkacağız işte.
Şurası neresi?
Abi sen kaybolduk. Boş ver dur. Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Neyse sen gittin mi ortalara? Aman ortalar...
Kan o duvar gibi bir şey var ya, surlar. O surları geçiyorsun hemen, orada orta var zaten.
Orada orta var.
Ben geldim galiba. Yok gelmemişim. Yok gelmişim ya.
Yani
Kan çabuk gel.
Ah, ben de geleceğim sanırım. Abi gelemiyorum ya. Map'in sonuna çıkıyor her yer.
Abi o kale gibi yer var ya, o kaleye çıkmaya çalış işte.
Öyle mi?
Hı?
Şurada köprü var ama. Sen ortada mısın?
Cimer. Evet ben ortadayım.
Chest'leri alabilecek misin? Adam gelirse falan ne yapacaksın?
Gelmez inşallah.
<sighs>
Ben görüldü adam yok.
Ben şu yukarı nasıl çıkacağım hala çözdüm.
Adam adam adam.
Kaç kanka ya. Riske atma.
Abi çok fena kasıyor.
Ne kasıyor lan?
Ne bileyim değişik bir şekilde oyun kasıyor. Adamlar bıraktı beni.
Senin bilgisayarın mı kasıyor?
Yok. Mouse çevirirken kasıyor.
Kale gibi yere çıkıyorum Mert. Evet ortaya geleceğim galiba.
Ölüyorum. Abi öleceğim.
Ölme. Geldim.
Tamam gel. Kaç, bir sürü adam var. Tamam boş ver, bir sürü adam var, gel.
Kanka da öldürdüm birini.
Helal helal helal.
Öldürdüm. Go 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 go. Mert bir tane daha adam çıktı lan. Bu ölmemiş miydi oğlum?
Ben öldüm. Ben öldüm.
Clean up yaptım tamam. Ve oyun kasıyor galiba. Evet oyun kasıyor.
Abi deathmatch başlayacak.
Öyle mi?
Evet.
75 saniye.
Chestplate falan var adamlar, iron.
Bakayım.
Aynen orada.
Adamların kafası kopmuş.
Kan bir alamadım. <laughs> Şu an üstüne duruyor ama alamıyor.
Oy.
Tam aldım.
Bu envanterin hali ne ya?
Benim demir pantolon yok şu an.
Tamam, o kadar sıkıntı değil.
Pantolon var.
30 saniye başlıyor.
Deri pantolon var.
Sus Eren sus. Abi biri zincir set, diğeri de zincir set sayılır.
Arkadaşlar hadi bakalım.
Evet. Sensin.
Abi şurada enişte kılıç varmış lan. Tamam.
Benim kılıcım da o. Galiba.
Evet.
Let's go.
Hadi abi. Sana fokuslanacaklar büyük ihtimal.
İstediklerini yapsınlar.
Map'in kenarı burada vurabiliyor mu?
Bilmiyorum.
Evet. Ama bu kez gelmiyor burada. Duruyor sadece. Vurmuyor da. Ama kan arkamda. Hadi. Vur vur vur.
Ay! Neyse, öf, çok yaklaşmıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki Hunger Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bilemiyorum.